Merhaba arkadaşlar, ben Devran Ata. Bugün sizlerle birlikte rastgele bir sayı üretip bunu ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Ee, bir değişken tanımlıyoruz arkadaşlar hemen. Int i dedik. Bu i'yi rastgele bir sayı yapacağız şimdi arkadaşlar. Bunun için i eşittir rand komutunu kullanıyoruz. Rand dedik arkadaşlar. Ve noktalı virgülümüzü koyduk. Bundan sonra printf diyoruz. Printf. Şöyle yapalım. Rastgele. Rastgele sayı eşittir yüzde d desin. Ve bu yüzde d de i'ye eşit olsun arkadaşlar. Noktalı virgül dedik. Programı derleyip çalıştırıyoruz. Rastgele sayı kırk bir. Arkadaşlar şimdi ben programı her çalıştırdığımda bu rastgele sayı kırk bir olacak. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Bir, bir komut var. Bu komut arkadaşlar zamana bağlı bağlıyor yani bu işi. Zaman değiştikçe atadığı sayı da değişiyor arkadaşlar. Bu komutumuz, komutun adı da c rand, yani c rand, şöyle yapıyoruz. Time null arkadaşlar. Noktalı virgülümüzü koyduk. Derliyoruz. Görüldüğü üzere işte otuz, otuz iki bin beş yüz seksen üç atadı. İşte otuz iki bin beş yüz doksan dokuz atadı arkadaşlar. Zamana bağlı olarak değişiyor sürekli. Şimdi şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Ee, ben mesela sıfır ile yüz arasında atamak istiyorum. Bunun için yapmam gereken de şu oluyor arkadaşlar. Buraya geliyorum. Artı. Artı diyorum. Pardon. Yüzde yüz diyorum. Bu sefer yüzün dışına çıkmayacaktır arkadaşlar. Pardon, artı demiyoruz yani. Ne artı, artı nereden geldi? Çalıştırıyoruz. otuz atadı görüldüğü üzere arkadaşlar. kırk üç dedik. elli dedik. Görüldüğü üzere arkadaşlar kendisi farklı şekilde zamana bağlı olarak değiştiriyor arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.